Türkiye'deki psikologlar Almanya'daki yaşayan insanların problemlerini, burada yaşayan Türklerin problemlerini neden çözemiyorlar? Neden onları anlamıyorlar? Bir kere düşünce kalıbı olarak, bakış açısı olarak tamamen farklı onların. Çünkü Türkiye'den bakıyor olaya. Onların genellikle dertleri üniversite imtihanları, lise imtihanları. Bunlar genellikle oradaki hedefler. Buradaki gençlerin, ailelerin hedefleri tamamen farklı. Ve burada yaşayan insanların acıları çok farklı değerli arkadaşlar. Bir kere ailece mobbing oluyor. Türkiye'de öyle bir sorun yok. Mobbing yaşamıyorlar. Mobbing yani ezilmek, acı çekmek okulda. Genellikle çocuklar için kullanılır ama bu genel olarak Almanya'da veya Avrupa'da yapılıyor. Bunu anlayamıyor o psikolog. Geliyor bir hafta sonu burada seminer veriyor iki gün. Herkes çok mutlu. O an iki gün herkes neşeli. Hafta sonu mükemmel geçti. Çok güzel. Türkiye'den bir psikolog geldi. Bizi motive etti, canlandırdı. İki hafta sonra ne oldu? Bir şey değişti mi? Yine aynı duruma geldin. Çünkü senin problemlerini çözmedi ki. Avrupa'daki insanların hangi konuda acı çektiğini bilmiyor ki. Dil kalıpları aynı değil. Düşünce kalıpları aynı değil. Ondan dolayı kalıcılık olmuyor arkadaşlar. Sizi ileri götürmüyor. Türkiye'de yaşayan bir vatandaşımız ile Almanya'da yaşayan bir vatandaşımız arasında bir düşünce olarak, dil kalıbı olarak ve dert olarak, acı olarak tamamen farklı. Yani onların yaşadığı sorun, problem, acı farklı Türkiye'dekilerin. Buradaki arkadaşların, burada yaşayan insanların, vatandaşlarımızın çektiği acılar, düşünceler, kalıplar, dil kalıpları tamamen farklı. Bunu nereden biliyorum? Çünkü ben Almanya'da dünyaya geldim. on bir yaşına kadar burada yaşadım. Sonra Türkiye'ye gittim. altı yedi sene ortaokul, liseyi bitirdim. Orayı çok iyi biliyorum. Orada çevre edindim. Ve sonra tekrar buraya geldim. Ondan dolayı hem Türkiye'yi çok iyi biliyorum, hem Almanya'da yaşadığımdan dolayı buradaki sorunları, yani Avrupa'da yaşayan insanların çektiği acıları, ızdırapları, dertlerini çok iyi biliyorum. Bununla beraber bize online çalışmalarımıza dünyanın her ülkesinden aşağı yukarı gelenler olduğu için, örneğin Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya, Amerika, Fransa, Danimarka, her ülkeyi aşağı yukarı tanıyorum. Niye? Oradan insanlar geliyor bize ve onlara yardımcı olabiliyorum. Onlar gibi düşünebiliyorum. Değerli arkadaşlar, siz de anlaşılmadığınızı düşünüyorsanız, problemleri nasıl çözeceğinizi bilmiyorsanız, bu zamana kadar size kimse yardımcı olamadıysa, Veya hiç başlamak istemiyorsanız Türkiye'deki bir psikologla çalışmaya, o zaman hemen biz Almanya'dayız zaten. Bizimle iletişime girmek için aşağıdaki linke tıklayarak başvuru gönderin. Ve eğer kendinize zaman ayırdıysanız size bir ön görüşme sunarak A'dan Z'ye ne yapacağınızı adım adım anlatacağım. Teşekkürler, hoşça kalın.